Ziya kardeş iyi bir gemici. Ama bütün denizi Karadeniz'di. Okyanusları bilmezdi. Hüsrev ağa, ağaydı. Sözünün hükmü marabalarına geçer. Yanındaki kılıç. Büyük bir kaba yok. Ama cezaevinde çürür. Nizamettin iyi bir ceza avukatı oldu bir evi, bir de güzel bürosu olur. Samuel, babası zengindi. O da olsa olsa tefeci olur. Tombalacı Mehmet'i ben Ester'le evlendirmeseydim, bir Luna Parkı olur muydu? Belki de içinizde en az desteği ne için yapar? Ben onu tanıdığımda, menfaatsiz adam öldüren bir katil.